Bugün sizlerle konuşacağımız konu değerlerimiz eşliğinde, değerlerimizi kaybetmeden hayatımıza devam etmek, bunu başarmak, Allah Azze ve Celle'nin bu hususta muvaffakiyetine mazhar olmak için neler yapmamız gerekir? Bu husustaki sorumluluklarımız nelerdir? Hele hele Batı'da, Avrupa'da, yabancı bir toplum içerisinde yaşarken buna dair sorumluluklarımız ne kadardır? Bunları şöyle bir gözden geçirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki Allah Azze ve Celle bizleri dünya hayatında belli bir zamanda, belli bir mekanda, belli bir aileden dünyaya getiriyor ve çok temel özelliklerimizi Cenab-ı Hak belirliyor. Ebeveynimizi belirlediği zaman zaten doğacağımız zamanı belirlediği zaman, doğacağımız mekanı belirlediği zaman neredeyse hayatımızın çoğuna dair çerçeveyi belirlemiş oluyor. Bu bakımdan Cenab-ı Hakk'ın takdiri üzere bir hayatın içerisine düşüyoruz. Aynaya baktığımızda gördüğümüz suret de aslında Cenab-ı Hakk'ın bize takdir ettiği bir suret. Erkekliğimiz, kadınlığımız, ondan sonra ırkımız, efendim, bunların hepsi kimlikten, doğuştan gelen Cenab-ı Hakk'ın bizim için seçtiği ve bize emanet ettiği şeyler. Ama yolculuğa Cenab-ı Hakk'ın bizi içinde yarattığı bu ortamda kendi tercihlerimizle devam ediyoruz. O yüzden sürecin bizim tercihlerimizi, bizim neyi nasıl yapmak istediğimize dair irademizi yoklayan bir süreç olduğunu biliyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki: "اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ", ölümü de yaratan O, hayatı da yaratan O, ama niçin? لِيَبْلُوَكُمْ, sizi sınasın diye. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, sizi sınasın, hanginiz daha güzel amel yapacaksınız? Dolayısıyla biz tepkilerimizi, yani yanıtlarımızı, cevaplarımızı ortaya koyduğumuz bir yaşam, bir hayat içerisindeyiz ve bunlar da bizim iradi tepkilerimiz. Yani irademizle kendimiz seçerek, kendimiz oluşturarak, kuşku yok ki kişinin akıbeti bu iradesiyle oluşturduğu sonuçlara bağlı olarak gerçekleşecek. Dünyada hali hazırda belli koşulların içerisinde doğduk, bu doğru, ama bu içinde doğduğumuz koşulları Cenab-ı Hak belirledi. Fakat ahiretteki neticeleri bizim amellerimize göre tayin edecek. O yüzden nasıl yaşadığımız, hangi değerler üzere yaşadığımız bizim açımızdan sonsuz geleceğimizde bir kalıcı imza gibi olacak. O bakımdan çok önemli.
Cenab-ı Hak dedi ki "Unzur keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd." Şu dünyadakine bak bakalım. Biz nasıl üstünlükler vermişiz? Kimi zengin, kimi fakir, kimi uzun, kimi kısa, kimi erkek, kimi kadın, kimi şu aileden geliyor, öteki başka bir aileden geliyor. Dünya hayatında çok farklı özelliklerle birbirimize karşı derece derece farklıyız. Ama bunu Allah Azze ve Celle diyor ki bunu biz yaptık. Biz değiştiriyoruz. Bu imtihan sebebiyle değiştirilen ve Cenab-ı Hakk'ın yaptığı bir şey. Burada sevinmeye de üzülmeye de gerek yok. Çünkü onun tayiniyle oluyor her şey. Biz çabalıyoruz, elimize şu kadar geçiyor. Aynı çabayı başkası gösteriyor, onun eline 2 kat geçiyor. Daha az çabayı bir başkası gösteriyor, onun eline 10 kat geçiyor. Bunları Allah Azze ve Celle bu dünya hayatında takdir ediyor ve bizi bunlar üzerinden sınıyor. Bunlar da sevinmeye de üzülmeye de bizlik bir şey yok çünkü. O yüzden dedi ki Allah Azze ve Celle لِكَيْ مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنْفُسِكُمْ. Yeryüzünde isabet eden her şey, iyi kötü giren çıkan her şey اِلَّا فِي كِتَابٍ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَبْرَأَهَا, yaratmazdan önce bir kitapta yazılıdır. Bunları Cenab-ı Hak haber verdi ve sonra dedi ki لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Kaybettiğinize üzülmeyesiniz, elinizden çıkana üzülmeyesiniz. Cenab-ı Hak istediği için çıkmıştır. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. Allah'ın verdiğine de sevinip şımarmayasınız. O veriyor, o alıyor, bizlik bir şey yok. Bizi bunlar üzerinden sınıyor. Peki sevinecek, üzülecek esas şeylerimiz nelerdir? Bunlar öteye dair, kalıcı tarafa dair iradeyle yaptığımız, tercihlerimizle oluşturduğumuz, şöyle mi yaşayalım, böyle mi yaşayalım diye yol ayrımında aldığımız kararlar bizim akıbetimizi belirleyecek. O yüzden içinde doğduğumuz koşullara mahkum değiliz. Bazılarımız diyebilir ki ben küffarın memleketinde doğdum. Onların halini, ahvalini gördüm. Onlara mahkum kaldım, onların okullarında okudum. Onların alışkanlıklarıyla boyandım, bezendim, imrendim. Dolayısıyla da yani ben İslam, Müslümanca bir hayat yaşayamamaktan mazurum. Böyle düşünürsek kendimizi aldatmış oluruz. Bir başkası da başka bir mekanda ben başka şeyler söyler. Halbuki Allah Azze ve Celle dedi ki hiç kimse içinde bulunduğu, doğduğu koşullara mahkum edilmez. Allah hiç kimseyi kötü bir anne babadan dini alışkanlıkları bulunmayan bir aileden yahut hatta kafir bir aileden doğan bir gayrimüslim çocuk bile Allah hiç kimseyi etrafındakilere mahkum etmemiştir. Kişiyi iradesi geleceğe taşır. O yüzden buyurdu ki Cenab-ı Hak, "Kullu mri'in bima kesebe rahin." Her kişi kendi kazandığının rehinesidir. Her kişi kendi kazandığına mahkumdur. Böyle başka çevresel koşullara falan değil. O yüzden biz hangi değerler üzere yaşıyoruz? Nasıl bir istikamet alıyoruz? Tercihimiz nedir? İyilikten yana mı? Kötülükten yana mı? Biz ve sonrası geleceğimiz için nasıl yatırım yapıyoruz? Bunlar bizim irademiz. İrademizi sağlıklı bir şekilde onun rızasını umarak oluşturduğumuz zaman istikamet üzere olabiliriz ve gelecekten, yani sonsuz gelecekten yana ümitli olabiliriz. Bu da bizim iradi davranışlarımız ve bize geleceği bunlar Allah Azze ve Celle bunlara bağlı olarak belirleyecek. O yüzden dedi ki bak bakalım dünyada nasıl böyle derece derece farklılıklar var. Şimdi bazısının zoruna gidiyor, o zengin, bu biraz fakir, beriki yakışıklı doğmuş, öteki şöyle. Dünyadaki bu farklılıklarımız belli bir rahatsızlık doğuruyor, İmreniyoruz ötekine berikine. Herkesin bir üstündekiler var, bir de altındakiler var. Kimse beş başı mamur değil her bakımdan. Ama Allah Azze ve Celle dedi ki bunları biz belirledik. Bak ve gör. Sonra da bil ki وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ. Ahiretteki dereceler daha büyük ve akbaru tafdila, üstünlükler de daha büyük. Bir de bunlar kalıcı, sonsuza değin uzayacak. Bunu Cenab-ı Hak bizim amellerimize göre, bizim tercihlerimize ve değerlerimize göre bize karşılık olarak ahirette sunacak. Şu halde bizim irademizle ortaya koyduklarımız, bununla meşgul olduğumuz, bunu merak ettiğimiz, bunu öğrenmek istediğimiz için şu topluluk böyle bir gündem ile buluşuyorsa burada bir niyet var demek. Batı'da biz değerlerimizi koruyarak değerlerimiz eşliğinde nasıl yaşayabiliriz? Şimdi kişi iradesini ortaya koymak istediği zaman önce bir çocuk düşünün, ailesinin içerisinde doğuyor. Ama bir zaman sonra istiklaline kavuşuyor. Biz çocukların istiklaline kavuştuğu zamanlara ne diyoruz? Ergenlik. Allah Azze ve Celle ona öyle bir huysuzluk veriyor, öyle bir asi kişiliğe kavuşuyor ki kendisini hissetmek, kendi iradesini kendisi, kendi tercihlerini kendisi belirlediğine dair bir egemenlik Hakkı oluşturabilmek ve hatta ailesine karşı bunu savunabilmek için değişik hallere giriyor. Bunu o dönemde yaşamasını sağlayan, onu yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Bu artık iradesini kullanmaya başladı. Şimdi kendi kararlarını kendisi almak istiyor. Dolayısıyla çevreden, çevrenin etkisinden kurtulmak, çevrenin etkisinden bağımsız olmak istiyor. Bu Allah Azze ve Celle'nin bize yarattığı bir süreç. Nasıl ki çocuk ailesinde çevrenin etkisine karşı bir direnç oluşturuyor, kendi iradesini korumaya çalışıyorsa, batıdaki toplumlar da, Müslümanlar da bir araya gelmek suretiyle kendilerini korumaya, iradelerini muhafaza etmeye ve çevrenin etkilerini kendi üzerlerinde ve aleyhlerindeki etkiyi azaltmaya çalışıyorlar. Yoksa ziyanda olurlar. Allah Azze ve Celle buyurdu ki وَالْعَصْرِ اِنَّ الْاِنْسَانَ لَفِي خُسْرٍ. Asra yemin ederek Cenab-ı Hak, insan ziyandadır. Ancak hangi insanlar ziyandan çıkabilir? İllellezîne âmenû. Ancak iman edenler. Bunlar bir topluluk. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ Ve salih amelleri işleyenler. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ Ve hak üzere birbirlerine destek olanlar, birbirlerine hakkı tavsiye ve telkin edenler. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ Ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler, telkin edenler. Dolayısıyla ortamı oluşturmak önemli. Yalnız kalanı kurt yer, cemaatten ayrılanı başka şeytan takip eder ve onu avlar. O bakımdan birinci koşul ortam içerisinde bulunmak. Bu bir irade beyanıdır. Şehrin burasında pek Müslüman yaşamıyorsa o zaman şehrin öteki yakasına gitmek hicret olur. Orada daha fazla Müslüman yaşıyorsa onların arasında bulunmak, İslam'ı yaşayabilmek, camiye devam edebilmek, onların çocuklarıyla kendi çocuklarının buluşarak Müslüman çocuklar olarak aralarında bir iletişim kurmaları. Bunların hepsi önden ebeveynin düşünmesi gereken bir şeydir. Düşünmez ise eğer o zaman bunlara itibar etmediğini, önemsemediğini, çocukları, küffarın çocukları onların ortasında da kalsa, onlara da benzese çok önemli olmadığını, bunu Allah'ın huzuruna böyle bir veballe çıkar. Dolayısıyla evvel emirde kişinin ortamına dikkat etmesi lazım. Bulamıyorsa ortam, ortam bulamıyorsa o zaman bulabileceği başka şehirleri, hatta başka ülkeleri bile göze almalı. Çünkü Allah Azze ve Celle vaktiyle Mekke'de İman edenler, biliyorsunuz ortam bulamayınca, kafirler onlara soluk aldırmayınca, dinlerini yaşayabilmek üzere onlara fırsat tanımayınca hicret etmek zorunda kaldılar. Cenab-ı Hak اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ, İman edenler ve hicret edenler dedi. Onları, muhacirleri böyle tarif etti. Sonra Medine'dekiler وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا, Medine'dekiler onları karşılayan, onlara yer yurt sağlayanlar. Onlar da ensar. Dedi ki اُولَٰئِكَ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. İşte bunlar birbirlerinin dostlarıdır. Sonra Cenab-ı Hak Mekke'de iman ettiği halde hicret etmeyenleri konu etti. İman etmiş ama Mekke'den çıkamıyor bir türlü. Varlığı var, malı mülkü serveti var, eşi dostu var, yaşadığı ortam, dinini yaşayamasa bile Medine'ye göç etmeyi de göze almıyor. Onları Cenab-ı Hak konu etti, dedi ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يُهَاجِرُوا, İman etmişler ama hicret etmiyorlar. O zaman مَا لَكُمْ مِنْ وَلَايَتِهِمْ مِنْ شَيْء, sizin onlarla bir dostluğunuz olmaz. Sizin onlarla işiniz olmaz. Niye? Çünkü hicreti göze alamıyorlar. Kafirlerin arasında dinlerini izhar etmeye, dinlerini açıklamaya ve dinlerini yaşamaya fırsat bulamadıkları halde hicret etmiyorlar. Bunlar içerisinde zaman geldi, Bedir Harbi'ne çıkılınca tabi Mekke'deki kafirler haydi Bedir'e gidiyoruz dediler. Bunlar da onların arasında gitmek zorunda kaldı, iyi mi? Oraya gitmişsin, savaş ortamı. Yani bir ok gelir, bir kılıç gelir bulur seni, ölürsün, hem de kafirlerin arasında. Allah Azze ve Celle dedi ki bunlardan böyle ölenler اِنَّ الَّذ۪ينَ تَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ ظَالِمِي أَنْفُسِهِمْ قَالُوا ف۪يمَ كُنْتُمْ. Melekler onlara dediler ki sizin nedir bu haliniz? Niçin böyle kendinize yazık etmiş bir halde burada can veriyorsunuz? Dediler ki قَالُوا كُنَّا مُسْتَضَعَف۪ينَ فِي الْأَرْضِ. Biz işte zayıf düşmüştük, o toplum bizi baskılamıştı. O yüzden çaresiz buraya geldik. Kötü bir durumdayız şu anda. Melekler onlara dediler ki قَالُوا أَلَمْ تَكُنْ أَرْضُ اللّٰهِ وَاسِعَةً. Allah'ın arzı geniş değil miydi? فَتُهَاجِرُوا ف۪يهَا. Hicret edeydiniz. Niye orada kaldınız? Demek ki birincisi bulunduğum yer. Burası uygun bir yer mi? Burada ortam var mı?
Burada cami var mı? Burada cemaat var mı? Burada etrafımda gidip gelebileceğim, oturup kalkabileceğim benim gibi Müslüman aileler var mı? Dinimi izhar ederek, dinimi belli ederek yaşayabildiğim bir ortam mı? Dinini belli edemeden yaşayan, belli etmeye fırsat bulamayanların o ortamda kalmalarını Resulullah doğru bulmadı. اَنَا بَرِيءٌ مِنْ كُلِّ مُسْلِمٍ يُقِيمُ بَيْنَ أَظْهُرِ الْمُشْرِكِينَ. Müşriklerin arasında ikamet eden her Müslümandan ben beriyim dedi Allah'ın Resulü. Yani orada öyle bırakmış kendisini, Müslüman mı değil mi belli değil, öyle yaşıyor. Böyle bir kimsenin kendisi de geleceği de büyük tehlike altındadır. Böyle bir kimse değerlerini koruyamaz, kendisini de koruyamaz. Yarın ondan George'lar, Hans'lar vesaire türemeye başlar. Böyle bir elim akibete kendi kendisini atmış, bir de onların da vebalini yüklenmiş olur. O bakımdan bir ortam içerisinde bulunmak ve müminlerin birbirleri arasındaki birbirleriyle dayanışması her bakımdan muazzam bir tedbirdir ve insanın geleceğini önemsediği, geleceğine dair ciddi bir ehemmiyet verdiğinin göstergesi. O bakımdan ortama dikkat etmeli, ortamını bulamayanların kenarda, kıyıda, köşede kalmaları kendi gelecekleri açısından büyük bir sıkıntı doğurur. Bu bizim irademizi yaşayabilmemiz için gerekli. Çevre koşullarını yönetebilmemiz için gerekli. Bu çevre koşulları yarın ailemizi, yarın çocuklarımızı, yarın bizi kuşatacak. O sebeple dinini izhar edebilmeli. Orada yaşayabilmek istiyorsa bu birinci koşul. Böyle bir ortam bulabilmeli.